Hatırlıyorsun değil mi? Gecenin bir yarısında sahil kenarında bir bankta oturuyorduk seninle. Tam karşıda bir ışık yanıyordu, bir ev vardı orada. Işığı yanan oda çocuğumuzun odası olacaktı. Arkası bizim yatak odamız olacaktı. Hep seninle o bankta hayaller kurardık o eve bakarken. Ama şimdi sen yoksun bu hayallerin içerisinde. Ben tek başıma yaşıyorum bu hayalleri. Tek başıma geliyorum. Kimse kapıyı açtığımda hoş geldin deyip boynuma sarılmıyor. Evin içerisinde huzur yok. Işıklar bile yanmıyor. Zaman zaman doluyorum yine böyle bir. Gene ağlamaya başlıyorum. Ama ben gene tek başımayım. Gene tek başıma hayal kuruyorum sen geleceksin diye. Sen, sen bir türlü gelmiyorsun. Bir türlü gelmiyorsun.
Bilemedim kıymetini kadrini. Hata benim günah, günah suç benim.
Of ulan of!
Elin ile içtim derdin zehrini. Ata benim günah,
Günah suç benim.
günah suç benim, günah suç benim.
Ahey ahey!
Elin ile içtim derdin zehrini.
Hata benim günah,
Benim günah, günah
günah suç benim.
Hatırlıyorsun değil mi? Gene aynı o sahilde, aynı o bankta otururken babamla kavga etmiştim. Sen başını omzuma yaslayıp üzülme ben hep senin yanındayım demiştin. Ulan ne oldu be? Ulan ilk terk eden sen oldun beni. Sen terk edip gittin. Şimdi saçım sakalım birbirine karışmış. Kapıyı kilitledim, odamda yatıp kalkıyorum öyle işte. Bazen annem geliyor. Oğlum neyin var diyor, söyleyemiyorum. Aradan biraz daha zaman geçiyor, gene geliyor. Oğlum neyin var diyor, söyleyemiyorum. Ama bugün söyleyeceğim anneme. Anne ben ölüyorum. O kızın acısıyla yaşayamıyorum. Dayanamıyorum. Çöktüm, elden ayaktan düştüm. Ben onsuz yapamıyorum. Sormuşsun beni nasıl sevmiş diye. Kimseler tarif edemez benim seni nasıl sevdiğimi. Git sor o koskocaman okyanuslara. Ne diyecek sana? Okyanusun ta derinliklerinde bir midyenin içinde incin olamayacak kadar kabul ettim ben seni yüreğime.
Bir günden bir güne sormadım seni. Körümüş gözlerim görmemiş seni.
Senden ilgilendiriyor ha. Seni ilgilendiriyorum ha. Senin de parçan ha.
Boşa çiğnemişim yalan dünyayı. Hata benim, günah, günah suç benim. Ey,
Günah, günah suç
günah suç benim.
benim.